Avrupa'da borç yükü altındaki ülkeleri kurtarmak için oluşturulan Avrupa İstikrar Mekanizması E S M, Euro Bölgesi Maliye Bakanları'nın Lüksemburg'da dün başlayan toplantısı öncesi resmen devreye girdi. Yunanistan'daki son durumu da değerlendiren on yedi ülkenin bakanları, kurtarma yardımının bir sonraki diliminin serbest bırakılması için Troyka raporunun bekleneceğini bildirdi. Bir basın toplantısı düzenleyen Lüksemburg Başbakanı Jean-Claude Juncker, performansı nedeniyle Portekiz'i ise övdü.
The ability of Portugal to deliver strongly under the program and to return to the market next year
Portekiz'in kurtarma programının gereklerini yerine getirebileceği ve önümüzdeki yıl piyasalara dönüş yapacağı noktasında kuşkumuz yok.
rest on what the Portuguese government and
Portekiz hükümeti ve halkının üstlendiği sorumluluk oldukça etkileyici.
undertaking for the time being.
Bugün de borç krizi mesaisine devam edecek olan Euro Bölgesi Maliye Bakanları yedi yüz milyar euroluk E S M'nin işlevselliğine vurgu yaparken fonun ilk müşterisi olması beklenen İspanya'nın durumu halen belirsiz.
Ora che il fondo E S M è una realtà, l'attendismo sulla gestione della crisi spagnola rischia di ridurre la portata.
E S M artık bir gerçek, fakat İspanya'daki krize ilişkin bekle-gör politikası fonun etkinliği üzerinde bir risk oluşturuyor.
Infatti ancora non è chiaro se l'intervento per la Spagna si limiterà al settore bancario o se finirà per essere un vero e proprio bailout e questa incertezza non fa che aggravare le tensioni sui mercati finanziari.
İspanya'da yardımın yalnızca bankalara mı yapılacağı yoksa bir kurtarma paketi mi olacağı halen belirsiz. Bu da piyasaların tansiyonunu artırıyor. Bu arada Kıbrıs Rum kesimine yapılacak yardım programına ilişkin henüz net bir karar alınmazken Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu Moody's bu ülkenin kredi notunu üç kademe birden indirerek çöp seviyesine çekti.